Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar elimde gördüğünüz bu desteği sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarımız için karıştıracağım ve 15-30 Kasım arasına özel mini bir açılım oluşturacağım. Genel duygu durum açılımı oluşturacağım. Siz sevgili ikizler için karıştırmaya başladım. Sizler de lütfen kartlara konsantre olun. Sizlerin de o güzel enerjisi kartlarıma geçsin. En doğru rehberliği almaya ve siz sevgili ikizlere en doğru şekilde aktarmaya niyet ederek kartlarımı karıştırıyorum efendim. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Şimdi 3 tane kartla başlayacağız. Bakalım bu süreçte nasıl bir açılım olacak sizler için. Şimdi sevgili ikizler, aslında iyi bir enerjiyle başlıyorsunuz. Şöyle, siz bu süreçte etrafınıza oldukça faydalı insanlar olacaksınız. Sizden maddi manevi beklentisi olan insanlar var hayatınızda. Bu insanların bu beklentilerini de karşılayacaksınız gibi görünüyor. Yani bu şu demek değil tabii ki sizi kullanmak amaçlı sizden bir şey isteyecekler, siz de yapacaksınız. Hayır. Kendi psikolojileri açısından belki manevi anlamda bir destek, bir eşinizin, dostunuzun bir sıkıntısına yetişmek. Bu maddi de olabilir, manevi de olabilir. Böyle eşe dosta yetişmek, onların derdiyle, tasasıyla meşgul olmak ve onlara iyi gelmek ve onların duasını almak. Yani nankör insan değiller bunlar. Her şeyden önemlisi bu. Birilerinin size bu süreçte ihtiyacı olabilir ve siz bu süreçte onlara o ihtiyacı olan şeyi vererek maddi ya da manevi dualarını da aynı zamanda alacaksınız. Ama şimdi hep diyoruz ya, nasıl ki insanın seveni var, aynı şekilde bakın sevmeyeni de var. Bu süreçte dikkat etmeniz gereken gizli düşmanlıklar var sevgili ikizler. Yani hayatınızda olan, belki size dost görünen, belki yüzünüze gülen, belki hani sizi iyiye yönlendirdiğini size hissettiren birileri var ama olay hiç de böyle görünmüyor. Yani asıl niyetleri sizinle alakalı fesatlık. Hatta yani umarım ki farkına varırsınız ama burada şunu söyleyebilirim ki bu konuda eğer dikkat etmezseniz bir farkındalığınız da olmayacak gibi. Yani size o dost görünen ama dostunuz olmayan insanları bu süreçte fark edemeyeceksiniz. Eğer ki farkındalıkla bakmazsanız bu konuda bize kartlar uyarıyor.
Artık bu videoyu izleyen sevgili ikizler özellikle 15-30 Kasım arasında etrafını belki daha iyi gözlemler, niyetleri biraz daha sorgular. Çünkü bakın sizin bu etrafınızdaki bu gizli düşmanlar diyelim enerjisel anlamda sizi yiyip bitiriyor. Şimdi üzerinizde işte büyü var demek istemiyorum. Bakın bazılarınız için bu arada bu da mümkün olabilir elbette ki ama benim demek istediğim bu değil. Nazar, göz, kendi belki sıkıntılarıyla sizi boğmak, problemleriyle bile isteye ama yani hani sırf sizin dikkatinizi dağıtmak için, sırf sizin ruhunuzu sıkmak için belki olmayan problemlerini anlatarak sizi aşağı çekmek isteyen ve enerjinizi düşürmek isteyen bu gizli, gizli düşmanlar bakın bunu başarıyor gibiler. Yani bir kere üzerinizde ciddi bir göz nazarı var, bunu söyleyelim. Bundan lütfen kurtulup sıyrılmaya bakın. Her videomda söylüyorum, kurşun döktürebilirsiniz, sirkeli suyla duş alın, evinizde alaçayı tütsüleyin vesaire vesaire ama mutlaka böyle uygulamalarda bulunun. Bu gizli düşmanlar sizin hayatınızda çok tehlikeli bir boyutta şu anda sevgili ikizler. Hemen şöyle iki kart daha çekeceğim ama bunun genel bir açılım olduğunu da hatırlatalım. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki %100 nokta atışı yapma şansımız zaten yok. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını hatta ay burçlarını da takip etsinler. Hala yorumlar okuyorum, yükselen burcumu bilmiyorum gibi. Doğum saatinizi biliyorsanız, doğduğunuz saati biliyorsanız arama motoruna yükselen burcumu hesaplamak istiyorum ya da ay burcumu hesaplamak istiyorum diye yazdığınızda sizi yönlendirdiği çok güzel siteler var. Oradan hesaplayabilirsiniz ama doğum saatinizi bilmiyorsanız çok iyi bir astrologla çalışmanız gerekir sevgili ikizler. Bakın bir haber bekliyorsunuz siz. Parayla ilgili bir haber bekliyorsunuz. İşle ilgili bir haber bekliyorsunuz. Belki zamanında birine borç verdiniz, o borçla ilgili bir haber bekliyorsunuz. Yani parasal konularınızı ilgilendiren bir haber beklentisi içindesiniz. Belki miras, nafaka, tazminat, böyle işleriniz var. Bunlarla ilgili bazı gelişmeler bekliyorsunuz. Üzerinizdeki bu bahsettiğim, biraz önce bahsettiğim negatif enerji maalesef ki bu haberi geciktiriyor, bilginiz olsun. Yani hayatınızı zorlaştırıyor daha doğrusu. Böyle negatif enerjiler zaten böyle blokajlar koyar bizim önümüze. Bu anlamda da, parasal anlamda da, iş anlamında da o beklediğiniz haberin önünde o üzerinizdeki negatif enerji bir blokaj olarak duruyor, bilginiz olsun. İşte o yüzden aslında bu haber size gelir. Hatta İyi anlamda da gelir, beklediğiniz şekilde de gelir. Ama bu enerjilerden bir an önce kurtulmanız lazım. Ne kadar çabuk kurtulursanız bu haberi o kadar çabuk alırsınız. Bilginiz olsun. Nazardan, gözden, belki başka kötü enerjilerden arınmadığınız takdirde yani bu haber size yine gelir ama geç gelir, güç gelir. İnşallah anlatmak istediğimi şu anda anlatabilmişimdir diyorum ve hemen tekrar bir tane kart çekmek istiyorum. Yine en doğru rehberliği almaya niyet ediyorum. Bu arada arkadaşlar videomu beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenmeyi ihmal etmeyin. Ve tabii ki hala kanalıma abone olmayan sevgili ikizler varsa sizlerin de kanalıma abone olmanızı bekliyorum efendim. Hemen şu geldi. Evet, yani bu kart biraz toparlıyor açıkçası. Şöyle ki kendinizi, bu arada sesime de bir şey oluyor, çok affedersiniz. Kendinizi ispatlamak istediğiniz bir şey var. Kendinize yani böyle bir hedef koymuşsunuz ve o hedefe doğru ilerliyorsunuz ve bunu başardığınızı da hem kendinize hem belki etrafınızdaki insanlara göstermek istiyorsunuz. İnşallah bu hedefle alakalı koymuş olduğunuz kendinize bu hedefle alakalı güzel gelişmeler olacak. Tekrar ediyorum, hızlanması için bazı şeylerin daha iyi, daha sizin istediğiniz boyutta hızlanabilmesi için kesinlikle ve kesinlikle üzerinizdeki negatif enerjilerden arınmanız gerekiyor. Yani şimdi toparlayacak olursam yardımda bulunacak birileri olacak hayatınızda, sizin yardım edeceğiniz, gerek maddi gerek manevi sizin desteğinize ihtiyacı olan insanlar ve siz o desteği vermekten kaçınmayacaksınız. Ama gelin görün ki aynı şekilde sizin ayağınıza dolanan, sizi aşağı çeken, dost görünen ama dost olmayan kişiler de var etrafınızda ve bu insanlar negatiflik olarak, negatif enerji olarak da sizi yiyip bitiren insanlar ve bu enerjiler sayesinde de bazı işlerinizin önüne blokajlar konuluyor. Dediğim gibi olur. Her halükarda o beklediğiniz haber de gelir. Sizin kendinize koymuş olduğunuz o hedefi de gerçekleştirirsiniz. İnsanlara bunu da gösterirsiniz. Kendinize bunu da ispat edersiniz. Ama bu negatif enerjiler bunu güçleştirir, geçleştirir. O yüzden sizin için bu süreçte bence en önemli şey bu pis gözlerden arınmak olsun sevgili ikizler. Efendim beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın efendim.